Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Mithatpaşa Mahallesi, Maliye Caddesi, Aziz Duran Parkı mevkiinde bulunan hemzemin geçitte meydana gelen olayda kapalı olan bariyerlerden elektrikli skuterla geçmeye çalışan 21 yaşındaki Hacer Ölmez, yolcu trenin çarpması neticesinde olay yerinde feci şekilde hayatını kaybetti. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edilirken bölgede yapılan inceleme sonrasında genç kızın cesedi Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi Korucuk Kampüsü'nde bulunan otopsi merkezine götürüldü. Genç kızın kullandığı elektrikli skuter ise polis ekiplerince ekip aracına götürüldü. Konuya ilişkin inceleme başlatıldı. Öte yandan genç kıza trenin çarpma anı cep telefonu kamerasına yansıdı.
Lütfen. Hadi.
Biraz daha çarpıldı. Oraya kadın oradan girdi işte. Oldu.
Tamam. Bir şey olmayan bekleme yapmasın burada. Bak şurada var, bak bak gel gel. Burada çakmakla parası var ha.
Bir yerde durdu.
Tamam böyle kalsın abi. Bir şey getir. Apo kapat. Kapat bunu. Gel.
Söylerim. Şimdi diziyi biraz ileri çektim.
18 yaş altı gençler efendim.
Gel gel. Taşkın'la bir görüşme yaptım.
Ne oldu? Bir şey mi çarptı? Ne diyorsun be?